SANKO Üniversitesi Hastanesi Romatoloji Bölümü ve SANKO Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı İşbirliği ve Lomber ve Pel Pelvis Görüntüleme Kursu düzenlendi. SANKO Üniversitesi Hastanesi'nde düzenlenen kurs, SANKO Üniversitesi Hastanesi Romatoloji Bölümünden Doçent Doktor Bünyamin Kıskaç ile Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı'nda Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Şah Yazıcı Sarı tarafından verildi. Hastalıklara doğru tanı konulmasının tedavisinin ön şart olduğunu belirten Doçent Doktor Kısacık, pek çok hastalığa doğru tanı konulması aşamasında multidisipliner çalışmalar çok değerlidir dedi. Doçent Doktor Kısacık kursun farkı, hastalık tablolarının bir arada sunulması ve ayrıca tanıların net görülmesi açısından önemli olduğuna vurgu yaptı. Doktor öğretim üyesi Zeynep Şah Yazıcı Sarı ise bu nedenle klinisyen, radyolog işbirliği gereklidir. Hem kendi adıma hem de katılımcı meslektaşlarım adına verimli bir kurs oldu. Farklı branşların bir araya gelmesi, hekimlerin tanışması ve ortak bir dil konuşulması açısından önem taşımaktadır. Benzer kurslara devam etmeyi hedefliyoruz. Romatolojik hastalıklarda, kanserde, enfeksiyonlarda görüntüleme olmak üzere üç oturum şeklinde düzenlenen kursta pelvis ve lomber tutumları pratik ve teorik olarak anlatıldı. Kursa birçok branştan uzman katılım sağladı.